Selam beyler, nasılsınız? Umarım iyisinizdir, umarım keyiflisinizdir. Bugün WolfTeam'de nasıl nakit çektiğimi veyahut nasıl nakit çekilmesi gerektiğini anlatacağım. Bunun için JOYGAME YouTube kanalına geldik. Bu TEB ATM'lerinden Joypara yükleme imkanı 2009 Temmuz 2014 tarihinde yayınlanmış. Ben nakitlerimi, WolfTeam için nakitlerimi, Joypara'mı her zaman TEB ATM'lerinden yapıyorum. Şöyle bir güzelliği var TEB ATM'lerinin. Mesela 100 lira yatırdınız, %5 Joypara bonusu veriyor size. Yani bankanın güzelliği. Şöyle bir şey var. Yatıracağınız miktar 50 lira ve aşağısıysa, yani altsa, yani çok azsa 50 liradan az nakit çekeceksiniz. %5 lira komisyon alıyor. Mesela 20 liralık nakit çekeceksiniz. 5 lira fazladan ödemeniz gerekiyor. Yani 25 lira yatırmanız gerekiyor. Size gelecek nakit miktarı 20 liralıktır. Veyahut 40 liralık nakit çekeceksiniz. Bu yüzden 45 lira ödemeniz gerekiyor. 5 lira fazlasından size gelecek nakit miktarı 45 liralıktır. 50 lira ve üstü nakit çektiğinizde herhangi bir ücret tahsil etmiyor. Yani ücretsiz bir şekilde yapabilirsiniz. 50 lira ve üstlerini gönül rahatlığıyla çekebilirsiniz. Ben hep 50 lira üstlerini çekiyorum. Şöyle de bir şey demek istiyorum. Şu nakit çekerken, TEB ATM'sinden nakit çekerken tek seferde yatırabileceğiniz maksimum miktar sayı 1200 liradır. Ben hep biner biner çektiğim için, hep 1000 liralık nakit çektiğim için, aşağısı beni kesmediği için hep 1000 liralık nakit çekiyorum. O yüzden limit 1200'dür. Evet, videoyu izlersek daha net anlayabiliriz. Evet beyler, geçiyoruz.
Arkadaşlar merhaba, ben Wolf Team'den TY Simtas. Bugün sizlere TEB aracılığı ile nasıl hızlı ve güvenilir Joypara'ya sahip olabileceğinizi anlatacağım. İlk yapmamız gereken www.joygame.com'a girip şahsımıza özel üye numarasını almak olacak. Şimdi joygame.com'a giriyoruz ve Joypara yükle butonuna tıkladıktan sonra işlemimize başlıyoruz. Bunun için JOYGAME web sitesinde Joypara yükle seçeneğine tıklıyoruz. Arkasından kredi kartı ve banka hesabının olduğu sekmede TEB ATM ile ödeme butonuna tıklıyoruz. Ve karşımıza şahsımıza özel üye numarası çıkıyor. Bunu lütfen bir kenara not edelim. Bu üye numarasıyla daha sonra TEB ATM'sinde işlem yapacağız. İnternet üzerinden yapmamız gereken işlemleri tamamladık. Şimdi tek yapmamız gereken TEB ATM'sine doğru yola çıkmak.
Arkadaşlar şu an TEB ATM'sine gelmiş bulunuyoruz ve vakit kaybetmeden Joypara işlemimize başlıyoruz. İlk olarak ekranın sol tarafında bulunan ödeme işlemleri butonuna tıklıyoruz. Ardından şans oyun ödemeleri seçeneğini tıklıyoruz. 11 hanelik TC kimlik numaramızı girdikten sonra karşımıza çıkan ekrana telefon numaramızı giriyoruz. JoyGame'den Joypara çekmek için 1223 kodunu giriyoruz.
Beyler, TC kimlik numaranızı yazarken kendi TC kimliğinizi yazdığınıza emin olun. Babanızın veya annenizin TC numaralarını yazarsanız olmaz. Veya telefon numaranız kendi adınıza kayıtlı olmalı. Yoksa aksi takdirde babanızın telefon numarasını yazdığınızda ona bildirim gidecektir. Yani gizli iş yapmayın. Herkes kendi bilgilerini girsin.
ATM'ye gelmeden önce JoyGame web sitesinden aldığımız üye numarasını karşımıza çıkan ekrana tuşluyoruz. Hemen ardından Joypara satın almak istediğimiz miktara giriyoruz. 50 TL ve altındaki işlemlerde 5 liralık kesinti olacağını unutmayın.
Evet, 50 TL ve aşağısı işlemlerinizde 5 lira kesinti olacak. Mesela adamımız 10 lira yatırıyor. 10 liralık nakit çekecek ama 15 lira yatırması gerekiyor.
50 TL üzerindeki işlemlerde herhangi bir kesinti olmayacaktır. Para
50 TL ve üzerinde herhangi bir kesinti olmayacak. Devam ediyoruz.
yatırmadan önce karşımıza çıkan bilgilendirme ekranını iyice okuduktan ve emin olduktan sonra devam tuşuna basıyoruz ve açılan para yatırım adresine paramızı yatırıyoruz. Para yatırdıktan sonra karşımıza çıkan ekranda ne kadar para yatırdığınızı detaylarıyla görebileceksiniz. Onay seçeneğini tıkladıktan sonra Joypara'ya sahip olmak için tek yapmanız gereken tüm bilgileri kontrol edip onay tuşuna basmak. İşlem tamamlandıktan sonra Joypara'nız otomatik olarak JoyGame hesabınıza yatacaktır. Ardından makbuz ve para üstünüzü alarak JoyGame ile oyun keyfine kaldığınız yerden devam edebilirsiniz. TEB güvencesiyle nasıl Joypara'ya sahip olabileceğimizi test ettik ve onayladık. Siz de size en yakın TEB ATM'sine giderek JoyGame keyfinize kaldığınız yerden devam edebilirsiniz. İyi oyunlar.
Evet beyler, bu kadar basit. Bana da sürekli sorular geliyordu abi. Nakitini nereden çekiyorsun? Nakit çekme metodun nedir diye. Açıklayıcı bir video olduğunu düşünüyorum. Tekrar hatırlatmakta yarar var. Gerek duyuyorum çünkü. 50 TL ve aşağısı nakit çekiminizde 5 lira kesinti olacaktır. Yani 5 lira fazla ödemeniz gerekiyor. 50 TL ve üzeri, 50 TL dahil, 50 TL ve üzeri nakit çekiminizde herhangi bir ücret tahsil etmeyecektir. Yani ne kadar çekmek istiyorsanız o kadar yatıracaksınız, o kadar Joy para gelecek size. Dediğim gibi ben her zaman biner biner çektiğim için, limit 1200 olduğu için ben hep 1000 1000 yatırdığım için yani senede bir yetiyor bana. Böyleydi beyler. Anlatmam gereken başka bir şey var mı şu anda düşünüyorum. Yani 2014 tarihinde video yüklenmiş YouTube'a JOYGAME tarafından. Bu yıllardır böyle hiç kaldırılmadı. Bu herhalde kalıcı olarak böyle devam eder. Tekrar söylüyorum. Yani bu güzel bir şey aslında. TEB ATM'sinden nakit çekerken çektiğinizde %5 Joy para bonusu veriyor. Mesela 100 lira yatırdınız, %5 bonus geliyor. Yani 150 bin. O civarda bir Joy para elde ediyorsunuz. Ama kredi kartları, banka hesapları yahut Paycell, İninal, sonra mobil ödemelerde sizden hem KDV istiyor hem de bonus vermiyor. İninal ve Paycell de bonus veriyor. Ama sonuçta onlar da kart olduğu için kesinti yapıyor. %18 KDV alıyor. Neyse beyler, videomuz bu kadardı. Anlatmak istediklerimi umarım anlamışsınızdır. Öğretici bir video olmuştur umarım. Başka videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Seviliyorsunuz beyler. Cansınız.